Sıradan bir oyuncu seti mi yoksa gerçek bir performans canavarı mı? North Odin Pro klavye ve mouse'u masaya yatırıyoruz. Sonuçlar sizi şaşırtabilir. Bu arada bu videoyla beni ilk defa izliyorsan YouTube serüvenimde bana destek olmak adına kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsin. Yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimleri açman gerekiyor. Gerçekten sonuçlar sizi şaşırtacaktır. Yani bu fiyata bu performans alınır mı diyebileceğiniz bir video olacak. Tamamen rehber bir video hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Gelin klavye ve mouse'un şöyle kutu tasarımlarına bakalım. Sonra kutunun içinde bizleri neler karşılıyor onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Mouse'un kutusuyla başlayalım. Burada güzel bir mouse görseli yer etmişler. O L E D ekranı bulunuyor. Kutunun sağ alt kısmında R G B aydınlatma bulunuyor ki R G B'siz mouse'u zaten sevmeyiz. üç mod üç farklı modu bulunuyor ve bunu özellikler kısmında değinmiş olacağım. Yandaki Q R kodu, bunu garanti belgesini okutarak buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. İçinde zaten kullanım kılavuzu zaten çıkıyor. Garanti belgesinde Q R koddan okutuyorsunuz. Arkasında birkaç özelliğinden ve dört dil seçeneğinde olduğunu söylemek istiyorum. Hızlı bir şekilde klavye ile devam edelim. Klavyenin kutusuyla devam etmek gerekirse burada bizi altmış sekiz tuşlu kompakt bir küçük minimalist bir klavye karşılıyor. Rengarenk, yani ışıl ışıl. Bu e, tuş takımlarından bahsedeceğim. Biraz tanıdık gelecek size tuş takımları. Farklı bir markada kullanılıyor çünkü. Yani beğendiğim bir tuş takımı ve pahalı bir tuş takımı, buna direkt gömmüşler ama fiyatı da o kadar yüksek değil. Bunlara tamamen değineceğiz arkadaşlar. Özellikler kısmında, fiyat kısmında bunlardan bahsedeceğim. Yine bu klavyede üç farklı mod bulunuyor. Arka kısmına geldiğimde Q R koddan garanti belgesini sorgulatabilirsiniz. dört farklı dil seçeneği bulunuyor. Yan kısımda da birkaç tane özelliğinden bahsetmişler. O zaman sizleri bekletmeden kutu açılımıyla devam edelim.
Mouse'u ilk elime aldığımda hissettiklerimden, tasarımından ve malzeme kalitesinden bahsetmek istiyorum. Ben biraz mouse'u böyle ovaladım, böyle sıktım sağa solunu, böyle esne, esneme var mı, ses çıkartacak mı, ama malzeme kalitesi olarak arkadaşlar bana gerçekten güzel hissettirdi. Zaten bu mouse böyle profesyonel oyunculara odaklanmış bir mouse. Yani ona göre tasarlandığı için içindeki donanım olsun, tasarımı olsun, ağırlık noktası olsun tam yani cuk diye oturmuş bir mouse olmuş. Bu mouse'u kullanan profesyonel e-sporcu takımları da var arkadaşlar. Yani set olarak klavye mouse'u kullanan e-sporcu takımları da var. Ben ekrana yansıtmış olacağım. İlla ki aralarından tanıdığınız çıkmış olur. Yani o arkadaşlar da bu mouse'u, klavyeyi kullanıp yoluna bunlarla devam ediyor. Bunu da söylemek istiyorum. Tasarımından devam etmek gerekirse bahsettiğim gibi ağırlık noktası tam yerinde olmuş. Zaten özellikler kısmında bahsedeceğim ama altmış beş gramlık bir hafiflikten bahsediliyor. Ben hassas tartımda yetmiş bir gram e, ölçmüş oldum. Bu zaten artı eksi böyle e, bir iki gram oynayabilecek bir şey. Ben yetmiş bir gram ölçmüş oldum tartımda. Yani onu da iletmek istiyorum. Alt kısmına bakacak olursak kaymaz topukçukları gayet güzel. Farklı farklı mousepad'lerde denedim. Hiçbir sorun yok. Hepsini de güzel güzel kullandım arkadaşlar. Zaten onun da testlerini ilerleyen dakikalarda yapmış olacağız. Gelin hızlı bir şekilde klavye ile devam edelim. Şimdi ben klavyelerin böyle malzeme testinde bir esnekliğine bakıyorum. Yani şöyle şu hareketi yapalım bir. Bak ciddi ciddi yani kastırıyorum. Yani şu an zaten kırılmış olsaydı direkt burada kırıldı derdim. Hatta esneseydi bak. Ben çok milim milim belki hissedilebilir. Yani parmaklarımla hissedebiliyorum ama ekrana nasıl yansır bilmiyorum. Şöyle sekize böleyim bir. Esneme var mı? Yok. Ya malzeme kalitesi olarak ben klavyeyi, mouse'u beğendim. Klavyenin tasarımıyla devam edelim arkadaşlar. Şöyle altmış sekiz tuştan oluşmakta. Kompakt bir tasarıma sahip. Arka topukçukları gerçekten güzel. İki tane yükseltme ayağı bulunuyor. Şöyle arkasında U S B Type-C girişi bulunuyor. Burada modlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Güzel, kompakt bir tasarıma sahip olduğunu düşünüyorum. İlk parmak uçlarımın değdiği noktayla başlamak istiyorum. Keycaps'ler. Keycaps'ler, örnek veriyorum SteelSeries, hatta örnek değil SteelSeries'in de kullandığı bir modelde bu keycaps'ler kullanılıyor arkadaşlar. Hatta ben ekrana yansıtmış olacağım. Bu keycaps'lerin altı şeffaf. Şeffaf olmasının ne avantajları var? R G B aydınlatma daha yoğun, böyle yaygın gözüküyor. Göze tatlı gözüküyor ki zaten tatlılığını bırakın, kaliteli keycaps'ler kullanıldığını söylemek istiyorum. SteelSeries'in zaten fiyatını da ben ekrana yansıtayım. Örnek olarak ciddi bir rakama satılıyor ki bu klavyenin neredeyse yarı fiyatına satılıyor. Bu klavyede de olması gerçekten güzel hissettiriyor. Burada şunu anlıyoruz. Fiyat performans bir ekipman almışım.
Bunu dedirttiriyor. Mouse'un özelliklerinden bahsetmem gerekirse ilk ağırlığıyla başlamak istiyorum. altmış beş gram bir ağırlığı bulunmakta. Benim tartımda yetmiş bir gram ağırlığında olduğunu test ettim arkadaşlar. altı yüz miliamper bir batarya kapasitesi bulunuyor. Böyle bir mouse'da güzel bir batarya verisi olduğunu düşünüyorum. Kablosuz olarak zaten ben uzun saatler bu mouse'u kullandım. Yaklaşık on güne yakın mouse'u ortalama üç saatle beş saat arasında kullandım arkadaşlar. Herhangi bir problem, sorun yaşamadım. Zaten şarjı taktığınızda da hızlı bir şekilde şarjının dolduğunu da söylemek istiyorum. Mouse'un sensör kısmında otuz üç doksan beşin geliştirilmiş North Edition modeli olduğunu söylemişler arkadaşlar. yedi yüz elli I P S izleme, yetmiş G ivmelenme, yirmi altı bin D P I'yi da desteklemekte ve bir K hertz destekleyen bir mouse. Ya zaten e-sporcuların çoğu da bir K hertz'de oynuyor. sekiz K gereksiz olduğunu düşünüyor. Bu tartışılabilir bir konu ama yani bir K hertz desteklediğini de söylemek istiyorum. seksen milyon tıklama ömrü ve şu detayı atlamak istemiyorum. F P S oyunları için hareket ve hız olanağını göz önünde bulundurarak bu mouse'u tasarlamışlar. Zaten hedefledikleri kitle tamamen e-sporcu kitle olduğu için mouse'u bir K hertz'de tam performansta tasarladıkları için birçok e-sporcu da zaten şu an aktif bir şekilde bu mouse'u kullanıyor yayınlarında da. Mouse'un ekranında arkadaşlar şarj göstergesi ve iki nokta dört gigahertz bağlantısı gözüküyor. Alt tuşuna bastığınızda burada iki nokta dört gigahertz Bluetooth bir, Bluetooth ikiye geçiş yapabiliyorsunuz. Bunu da buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Şu an B T yazıyor. Tekrar basıyorum. Tekrardan B T yazıyor. İkinci defa bastığımda iki nokta dört gigahertz'e geçmiş oluyor. Ve üstündeki D P I tuşuna bastığınızda da burada D P I bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gidiyor. Tekrardan bire dönüyor. Ben mouse'un şu detayına da değinmek istiyorum. Birçok kişi çok önemsemez. Belki aklına bile gelmez ama basmadan önceki boşluk ve bastıktan sonraki boşluk böyle profesyonel mouse'larda önemli arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Şuradaki boşluk ve bastıktan sonraki boşluk. Bu mouse'da da minimum seviyede tutulduğu için gerçekten güzel hissettiriyor. En azından yani agresif oyuncular için daha profesyonel bir deneyim sunduğunu söylemek istiyorum. Mouse'un yan kısmında bulunan tuşlar sağ ve sol kliklerden daha farklı hissettiriyor. Burada kullanılan switchler daha farklı çünkü içinde bunun farklı bir yapıda bir yay var. Zaten şuradaki ufak bir yay boşluğunu görebiliyorsunuz. Biraz daha bastığımda tık yapıyor.
Yani buradaki hissiyatlar da güzel. Sağ sol klik tuş hissiyatı, scroll, D P I tuşu, altında bulunan tuşlar gerçekten mouse böyle yapısal olarak da güzel hissettirdiğini söylemek istiyorum. Klavyenin özelliklerinden bahsetmek gerekirse üç farklı bağlantı moduyla bizleri karşılıyor arkadaşlar. Ağırlığından bahsetmek gerekirse beş yüz yetmiş gram ağırlığında olduğunu söylemek istiyorum. Arka kısma geldiğimizde klavyeyi kablolu bir şekilde kullanabilirsiniz. iki nokta dört gigahertz'de kullanabilirsiniz veya Bluetooth beş nokta bir ile kullanabilirsiniz. Arkadaşlar iki nokta dört gigahertz dongle'ın bilgisayarıma bağlı, kablolu bir şekilde kullanıyorum veya kablosuz bir şekilde kullanmak istediğimde iki nokta dört gigahertz desteğini kullanabiliyorum. Burada iki nokta dört gigahertz desteğinin de V tuşuna atanmış olduğunu görebilirsiniz ve Bluetooth bir, Bluetooth iki, Bluetooth üç klavye ve mouse'u bilgisayara, tablete, telefona bağladım. Hiçbir şekilde sorun yaşamadım ve akışkan bir şekilde kullanabilirsiniz. Klavye kırmızı Red Silent Switch ile bizleri karşılıyor arkadaşlar. Oldukça sessiz bir kırmızı switch kullanılmış burada. Yani basıldığında çok rahatsız tak tuk tak tuk, yani daktilo gibi ses çıkartmıyor. Oldukça yani stabil bir ses çıkarttığını söylemek istiyorum. Klavye tarafında bizleri bunlar karşılıyordu. Şimdi hem telefonda not defterini açtım hem de tablette not defterini açtım. Mouse şu an tablete bağlı. Klavye de telefona bağlı. Şöyle F N'le Bluetooth geçişlerini test edelim. Şimdi merhaba yazdım. Sonra F N F ikiye bastım. Ben Ömer yazdım. F N F üçe bastım. Şu an aktif oldu. Abi bu aşırı derecede iyi değil mi ya? Yani ya bir şey not alacağın zaman e, F N tuşuyla kombinasyonlu bir şekilde, hatta üç tuşa kadar da destekliyor. Bence çok kullanışlı olmuş. Yazılımından da bahsedeceğim. Yazılım tarafında bizleri neler karşılıyor onlardan da bahsetmiş olacağız. İlk önce mouse'un yazılımıyla başlayalım. Mouse'un görseline tıklayarak içeri girebilirsiniz. Burada bir şarj gösterge yeri var fakat bu mouse'un üstünde ekran olduğu için şarjı buradan görüntüleyebiliyoruz zaten. Tıkladım, içeriye girdim. Ana sayfa burasıydı. Mouse ayarlar kısmı burası arkadaşlar. Burada tuşlara atamalar yapabilirsiniz. Profil kısmını ayarlayabilirsiniz. Ayarlar kısmına giriyorum. altı farklı senaryo D P I'yi ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada yan kısma geldiğimde zaten bu mouse profesyonel e-spor olarak e, donatılıp ayarlandığı için yazılım kısmında da bizleri o şekilde karşılıyor. Yani bu ayarları Kurcalamadığınız takdirde en iyi performansta kullanmış oluyorsunuz. Tabi benim gibi ise. Burası birazcık daha güç tasarruf modu kısmı olduğunu söylemek istiyorum. Bu kablolu kısımda en iyi performans alabileceğiniz kısım. Kablosuz olarak da en iyi performans alabileceğiniz kısım. L O D kısmında burada mouse sensörüyle mousepad arasındaki mesafeyi e, ayarlayabiliyorsunuz. Yani mouse'u yukarı kaldırıyor musunuz oyun oynarken veya sağ sol hareketler yaparken onu buradan ayarlıyorsunuz. Ben çok kaldırmadığım için, yani minimum seviyede olduğu için ben minimumu işaretledim. Daha iyi performans verdiği için arkadaşlar. Bu kısımdan mouse'un bilgisayarınızla arasındaki bağlantı hızını, yani hertz hızını ayarlayabiliyorsunuz. bir K hertz desteklediği için de bir K hertz'de kullanmanızda fayda var arkadaşlar. Bu kısım makro tarafı, makro kullanıyorsanız burayı kurcalayabilirsiniz arkadaşlar. Yan kısma geliyorum. Buradan birkaç tane böyle modlar bulunuyor arkadaşlar. Buradan ayarlamalar yapabilirsiniz. Flash şeklinde mesela. Tekrar değiştireyim. Ambiyans şeklinde böyle rengarenk yanıyor. Kapalı halde de bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz yazılımı kullanmadan da mouse'un altında bulunan şu switch'ten kapatabilirsiniz. Mesela ben şu an açmıştım. Orta kısmı aldım ve bunu buradan açtığımda açılmıyor. Ben buradan açarsam switch'ini o şekilde açılmış oluyor. Karşılaşacağınız ekran bu şekilde arkadaşlar. Buradan restore diyerek tekrardan başlayalım. Mesela ilk açıldığında bu şekilde açılıyor. Bir ayar yapıp da kaydetmek isterseniz de apply diyebilirsiniz. Buradan profiller arasında geçişler yapabilirsiniz. Buradan neon birçok zaten aydınlatma modunun olduğunu söylemek istiyorum. Şöyle değiştirelim. Kapalı. Şöyle açık. Buradan hızını, aydınlığını veya renklerini ayarlayabilirsiniz. Key Settings kısmına geldiğimizde burada mesela ben E S C'ye bastım. Burada farklı bir şey yapmak istiyorum veya Alt veya Shift, buradan ayarlamalar yapmanız mümkün arkadaşlar. Buradan işte sesimi açacaksın, durduracak mısın, devam edeceksin. Onu da buradan ayarlayabilirsiniz. Makro kısmı da bulunuyor ve bu arada bu klavyede bir de müzik modu bulunuyor. Mesela şöyle bir tane örnek açalım.
Is this really happening? I can't believe it's true.
Bu kısımdan müzik, bu kısımdan da rengini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar.
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Güncel fiyatı ekranda ve açıklamalar kısmında görüyorsunuz ama sizi mutlu edecek çok güzel böyle bir hediyem var. D D on koduyla bunu yüzde on indirimli alabiliyorsunuz. North Gaming ekibine çok teşekkür ederim. Beni kırmadılar. D D on koduyla yüzde on bir indirim yapmış oldular arkadaşlar. Yani üç bin lirada üç yüz lira bir indirim olmuş oluyor ve gerçekten güzel bir indirim olduğunu düşünüyorum ki daha fazla ürün alırsanız bu daha fazla indirim anlamına geliyor.
İhtiyacınız vardır, alırsınız veya bir arkadaşınıza hediye almak istiyorsanızdır. Bu indirimi kaçırmanızı ben de istemem arkadaşlar. Sizler bu ürünleri nasıl buldunuz arkadaşlar? Bunları yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve bu gibi indirimli güzel ekipman videolarımın devamı için de beni takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutma.